Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir yarışma, bilgi yarışması olan Kahoot'u anlatacağım. Kahoot bir hızlı ve doğru yapan bir yarışma düzenleyebildiğimiz bir platformla oluşur. Yani demek istediğim, bu platformda bilgi yarışmaları gibi farklı sınavlara girebiliriz. Peki en büyük soru, nasıl bu sınavları oluşturabiliriz? Bu sınavlara şöyle yapabiliriz. Örneğin Kahoot oluştur'dan boş tuvale basarsak bizim oluşturabileceğimiz soru ve onun ve sorunun ön kapı. Haydi örnekler vereyim. Buradan buradaki resimlere, yani Kahoot resim kütüphanesinden istediğiniz bir görseli seçip, atıyorum ben bunu istiyorum. Seçip bunu görsel kapağınızı yapabilirsiniz. İlk başlıkta başlık girmek zorundasınız. Başlık girmezseniz Kahoot'u yapamayız. Tabii Kahoot'un da en önemli olan kısmı da tabii ki de sorulardır. Kahoot'un sorularını şöyle çözebiliriz. Aynı medya ekleden rastgele bir fotoğraf çekip buraya koyabilirsiniz. Ve istediğiniz soru. Sonra cevapları. Üzgünüm. Evet. Atıyorum böyle cevaplar yazdınız. Tabii bunun uygulamasını bilmesi için doğru ve cevap koymanız lazım. Yani atıyorum bu sorunun soru, sorunun cevabı atıyorum bu olsun. Soruları yazarken fark etmiş olabilirsiniz. Bu soruların altında doğru cevap adlı bir kısım bulunmaktadır. Bu doğru cevap adlı kısmına tıklarsınız. O uygulama onu doğru olarak sayar. Ve aynı kısmı arda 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 buradan oluşturabilirsiniz. Tabi bu yıldızlı olanlar da tabii ki parayladır. Yani parayla bir üst kısma geçersiniz. Bu yıldız olan tüm her şeyi alabilirsiniz. Şimdi ben size quizin nasıl oluştuğunu öğret- öğrettim. Ama şimdi doğru yanlışa bir bakalım. Doğru yanlış ekranına geldiğinizde medya eklediğinden, mekle, medya ekleden Kahoot resim kütüphanesinden istediğiniz bir resim seçebilirsiniz. Aynen quiz gibi. Ve sonra bir cümle yazın. Soru da olabilir, şey de olabilir.
Ve bu sorunun tabii ki de bir cevabı olmalı. Yani atıyorum Azra değil, Melike arabaları çok seviyor. Doğru mu yanlış mı? Atıyorum böyle bir şey diyebilirsiniz. Ve şimdi bunu hep yaparak ve tekrar yaparak ve tekrar yaparak istediğiniz bir Kahoot oluşturabilirsiniz. Ve tabii tüm Kahoot'unuz bittikten sonra Kahoot'un sunumu en önemli şeydir. Örneğin isterseniz benim oluşturduğum bu Kahoot'tan veya istediğiniz rastgele bir Kahoot ta yani onu sunmak istiyorsanız veya oynamak istiyorsanız buradaki kalem olan yerden yere basıp eğer siz yaptıysanız o Kahoot'u değiştirebilirsiniz bazı değişkenleri ve ekleyebilirsiniz de soruları. Ama biz sunmak istiyoruz. O yüzden sunmak için veya sen kendin görmek için şöyle yapabilirsin. Yani yaptığın testi test etmek için ön izlemeye basabilirsin. Ön izlemede, ön izlemede buradaki tüm kişiler aslında bir robot. Yani farklı. Ve senin testini şu anda test ediyor. Ama o aslında hiçbir şey değil. Bu sadece bir soru. Yanlış doğru. Bunu sen yapıyorsun. Ve sonra anlıyorsun ki oldu diye diyebilirsin. Yani kısaca kendiliğinden sadece kendin bir şekilde test etmek için ön izlemeye basabilirsin. Çoğaltma o testi ikiye, iki tane yapar. Ama ona sonra gelelim. Ve silme işlemi de bunu biliyorsunuz. Siler. Yani üç nokta bu, bu dördünü yapabilir. Bir yandan bu Kahoot'u favorilere ekleyebilir. Tabii hala aynı, hala şu anda konumuza geç, geçemedik. Biz sunmak istiyoruz. Ve Kahoot oturumu. Geldik Kahoot oturumuna. Kahoot oturumundan canlı sunumlara basarsak bu Kahoot'u yani bu testi canlı bir şekilde sunabiliriz. Yani demek istediğim canlı sunmak için bir aşağıdakilerden bir mod seçersin. Atıyorum biz klasik diyelim. Bu böyle çekeceğini gösteriyor.
Evet, bu. Peki klasik mod? Bu demekti. Ve bu normal. En fazla kırk katılımcı, bir rekabet ve etkileşim. Kahoot. Buradaki yaptığınız testle bunu yapabilirsiniz. Bunun çok fazla çeşidi var. Örneğin Cadılar Bayramı modu. En fazla kırk kişi katılımcı, rekabet ve etkileşimde bulunur. Sadece renkleri ve arka planı değiştirir. Veya farklı şeyler de gösterebilir. Bilmiyorum ki. Ben bunu hiç görmedim. Ama güzel bir mod. Ekip modu. Ekip modunda iki tane ekibe ayrılırsınız. İki tane ekibe ayrıldıktan sonra da ikiden iki, en az iki takım ve farklı farklı takımlar oluşturabilirsiniz. İki veya üç fark etmez. Gruplar halinde çalışmaya denilir bu. Tabii gene en fazla kırk katılımcı ve grup işbirliği ve etkileşimi destekler. Ve büyük kaçış. Büyük kaçışta bir robottan kaçarsınız. Ne kadar doğru, ne kadar doğru cevaplar, o kadar hızlı koşuş. Ve geldik Kayıp Piramit. Kayıp Piramit takımlar halinde oynanılıyor. Ve kırk katılımcıdan ve sonuncu liderliğinde taşırma liğinde ve tartışma oyunuymuş. Ve bence bu da harika bir oyun modu. Ve geldik çok güzel bir takım oyununa. Denizaltı Timi. Çok güzel bir oyundur. Yani çok güzel bir moddur. En fazla kırk, yani en fazla otuz katılımcı, gözden geçirme, grup işbirliği gibi farklı yerlere değinir. Oyunda bir canavardan, kısaca oyundaki balıkçıdan kaçarsınız. Denizaltı ne kadar dalarsa balıkçıdan kurtulur. Denizaltının dalmasını istiyorsanız doğru cevaplar vermeli ve hız küplerini toplamanız gerekir. Yani bir yerden sonra doğru yaptıktan sonra hep hız küpleri alırsınız ve ekrandaki hız yani ateş olan simgesine basarsanız o zaman olur. Dalmayı başarılı bir şekilde yapmak için tabii ki işbirliği gerekiyor. Yani bir, bir kişinin ekranındaki simgeleri diğer kişinin ekranındaki simgelerle uyuşması lazım ve aynı anda tıkma, tıklamaları lazım. Böyle bir işbirliği var. Ve kozmik Fetih. Kozmik Fetih şöyle oynanır. En fazla kırk kat- en fazla kırk katılımcı, gözden geçirme ve takım oyunu gibi yerlere değinir. Gözden yani Komik Fetih, Kozmik Fetih, çok özür dilerim. Takımlar halinde bir tower, yani bir bir bina yapmanız gerekir. Ne kadar fazla doğru yaparsanız o kadar fazla tuğla alırsınız ve ve bir bina yaparsınız. En fazla yan yana üç tane biriktirirsiniz, bir kat oluşturursunuz. Ve oyun böyle devam eder. Renk kuşat, renk kuşatması. Renk kuşatması en fazla kırk kişiyle ve gözden geçirme, takım oyunu gibi yerlere değinir. Bu oyunda iki ekibe ayrılırsınız. Bu ekipler mavi ve kırmızı gibi farklı farklı isimlere dağılırlar. Ekiplerin amacı en fazla doğru yapıp bayrak kazanmaktır. Bayrak kazanmayı doğru yaparak kazanırsınız. Bayraklar buradaki haritada yerleri e, komple doldurmamızı yarar. Çok özür dilerim, sesim gitti. Olamaz ve geri döndü. Yani tüm alanı toplamamıza yardımcı olur. Kısaca en fazla bölgeyi toplamanız gerekiyor. Toplamak için de bayraklara, bayraklar için de doğru cevaplara ihtiyacınız lazım. Tabii bunları bir yandan da hızlı yapmanız lazım. Yani en çok bölge, oyunun sonunda, yani bu süre bittikten sonra oyunun sonunda en çok bölgeyi alan kişi kazanır. Yani ekip kazanır. Ve sonra sonuçlar açıklanır. Hazine sandığı. Hazine sandığında doğru cevapları alıp hazine açma, hazine aç, hazine açabilirsiniz. Eğer ki doğru cevap yaparsanız. Yani eğer bitirirseniz ve doğru, yani sandık açarken yapmanız gerekenler şunlardır. Bazı eşyalar gelecek. O eşyalara dokunmanız lazım ve hızlı olmanız lazım ki puanınız artsın. En uzun kule. En uzun kule de aynı Kozmik Fethi'ye benzer. Ve o da aynısıdır. Tek bazı minik rötuşlar var. En fazla kırk katılımcı, gözden geçirme ve takım oyunudur. Ve kuralları Kozmik Fetih ile aynıdır. Bir de sanat. Bu harika, uzun süren ama güzel olan bir moddur. Bu oyun en, yani bu mod en fazla kırk katılımcı, gözden geçirme, grup işbirliği gibi yerlere değinir.
Burada bu oyunda, yani bu şeyde bir doğru yapmanız gerekiyor. Ne kadar fazla doğru yaparsanız resmi doldurmanıza izin verilecektir. Yani oyunun başında bir resim seçersiniz ve amacınız da o resmi doldurmaktır. Doldururken en fazla dolduran kişi birinci olarak birinci, üçüncü ve ikinci olarak sıralamaya girersin, girerler. Ve doğruluk modu. Doğruluk modunu tam bilmiyorum. Ama doğruluk odaklı klasik mod doğru cevap vererek zirveye ulaş. Bu modda hız bonusları kaldırılmıştır. Sadece doğruluk önemlidir. Yani kısaca normal Kahoot'u oynarken hızınız ve doğru cevaplarınız size puan getirirdi. Ama doğruluk modunda sadece doğru yaparsanız puan alırsınız. Hadi bakalım bir bunu deneyelim. Tabii, ay çok özür dilerim. Tabii bu tüm oyun modlarından birini seçtiğinizde bu tüm oyun modlarından birini seçtiğinizde başla tuşuna basarak bir oyun pini hazırlarsınız. Katılımcılar oyun pinlerini katıl bölgesinden açmaları lazımdır. Böylece oyununuza katılabilirler. Tüm katılımcılar, tüm katılımcılar ve sorular bu yönetici, yani oyun pinini oluşturan cihazdan yönetilir. Yani sorunun başlaması, sorunun geçmesi, bitmesi, oyun tablosu, açıklamalar hepsi pini oluşturan cihazdadır. Şu anlık çıkalım. Ve şimdi nasıl Kahoot'a girebileceğinizi anlatalım. Kahoot'a katıl tuşuyla beraber girebilirsiniz. Kahoot, Kahoot'taki katıl tuşuna bastığınızda, yani oyuna katıl tuşuna bastığınızda pin girmeniz gerekir. Aynen pini, pini oluşturuyorduk ya. Aynen. Oradaki pili, yani oradaki pini yazarsınız. Aynı doğru bir şekilde yazarsanız bir oyuna katılırsınız. Ne yazık ki ben katılamadım. Veya Q R kod veya Q R kodla girebilirsiniz. Ama pinle yapmanızı tercih ederim. Tabi Kahoot tek kendin yap, kendin çalış, bilgi yarışmaları onlarla bitmez. Kahoot'un bazı bilgi yarışmaları değil, bazı bilgi verici oyunları vardır. Ve bunların hepsini de Kahoot cihazından oynayabilirsiniz. Oynanılan oyunlar. Atıyorum. Matematiğe özel, kodlama, foşur foşur işlemeler, kutudan çıkar, Kutudan çıkarıldı. Sayı macerası, pop pop, çarpma işlemleri, kare kulübü ve astronot örnek kesirler veya Kahootlar. En uzun kule, sahne sandığı, biraz da sanat. Bunlar veya uygulamalar. Yükleyebileceğiniz, kendi cihazınıza yükleyebileceğiniz uygulamalar. Bunlar Big, no, Big Numbers, Algebra iki, Algebra, Multiplication, Geometry, yani sekiz ve on yaş arası oyunlar. on beş yaş arası oyunlar. Diğer uygulamalar ise Kahoot Kids, Satranç, iki ve yedi yaş olan oyunlar, onlara örnek verilen oyunlar, sayılar ve Poyo. Matematikten çok güzel oyunlar vardır ve hepsini size tavsiye ederim. Hem de tüm uygulamaları size tavsiye ederim. Şimdi artık Kahoot oyununu çok iyi biliyorsunuzdur. Um, kütüphane ne demek? Bunu sorduğunuzu biliyorum. Kütüphanede raporlarınızı, Kahootlarınızı, sizin oluşturduğunuz Kahootları, öğrenimlerinizi aktif bir şekilde öğrenebilirsiniz. Öğrenim ise dediğim gibi aktif bir şekilde, yani ne kadar doğru, ne kadar şey, yani kurslar, haftalık öğrenme hedefleri. Bunları seçebilirsiniz. Yani öğrenmeler Kahoot'tan öğrenebileceğiniz bilgi yarışmalarıyla beraberdir. Yani bunları kendinize göre yaptıktan sonra keşfet kısmından istediğiniz bir Kahoot bulabilirsiniz. Ama öğrenimlerinizi oradan bulamazsınız. Ana menüde haftalık ilerlemelerden burada on dakikalık testler vardır. Hem eğlenir hem de bilgi öğrenebilirsiniz. İşte Kahoot budur. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen, madem artık buradasınız ve benim de artık sesim yorulduysa lütfen abone olun ve like atın.